Evet arkadaşlar, Midyeci Özgür'deyiz. Bugünkü yarışmacımız gelmiş. Nereden geliyorsunuz?
Gölbaşı'ndan.
İsminiz nedir?
Murat.
Murat Bey. Murat Bey 2 dakika içinde bir tane duble dürümü bitirirse 1000 TL para ödülü kazanacak. Yarışmamız başlıyor. Kendisine başarılar dileriz. 3, 2, 1, başla.
Yok abi, imkansız bu.
Pes etmeyin, daha vaktiniz var. Büyük ısır, fazla çiğnemeden yut. Biraz da ayran yuvarla. Yapabilirsin. Bak hemen yarıya kadar geldi hemen hemen bak.
Yaparsın ya.
Büyük ısırıyorsun, güzel ısırıyorsun. Pes etme.
Büyük ısır dediğin gibi yut. Çok fazla çiğneme.
Aynen, ısırıkların güzel bak şu ana kadar. Devam et.
Aynen, suyla tekme.
İki kere bir sağlam asılsan çeyreğe gelecek.
Oraya sen atma. Telefon var mı? Kokulu aşkım, kokulu.
Bir saniye.
Bence çok komik değil.
İki sağlam daha vur usta. Ağzına sonra yavaş yavaş yutarsın bence. Öyle yap.
Evet, az kaldı.
Aynen öyle daha mantıklı.
Al kokulu kokulu. Hani kokulu.
Ayran da yut yut ayran.
Aynen.
Ayran da yuvarla, ayran da yuvarla.
Ayran da ıslat.
Hani kokulu.
Taktik de veriyorum usta. Vallahi kimseye vermem bak. <laughs>
Bitti bitti tamam.
Bak bayağı gitti bak.
Vallahi. Kaç dakikası var ki?
Son 35 saniye. Asıl usta, asıl asıl.
Bak bak bak.
Yok abi.
<laughs> Asıl asıl vallahi asıl. Niye bırakıyorsun ya? Bak ne güzel geldin oraya kadar.
Kaç dakika oldu lan? Oldu mu?
Yok abi, gitmez.
20 saniye kaldı.
Bak hemen hemen çeyreğe geldim bak, gördün mü? Daha süre bitmeden çeyreğe yanaştın.
Boğazına yutuyorsun şunu.
Yok gülüm, gitmiyor.
Tamam. Kes.